Kamışımız Daiwa Legalis. Gayet yeterli bir kamış. Aslında hani genellikle bizim söylediğimiz şey şudur. Bunun çok fazla üstüne çıkmanıza gerek yok. Zaten kamışların hassasiyetinden bahsettik, ne kadar kırılgan olduklarını.
Boyu nedir kamışın peki?
Boyu 2.34.
Atarı?
Atarı 1.10.
1.10 gram. Güzel.
Tam LRF şeklinde alınılacaksa gayet ideal bir kamış.
Karbon mu?
Tabii karbondur.
Karbon. Uç tipi nasıl?
Ucu soliddir.
Solid uç.
Evet. Yani burada buraya kadar kamış stick bölümü dediğimiz karbon yuvarlamadır. Buradan sonrası soliddir. O da silikona vereceğimiz veya artık yemimize vereceğimiz aksiyonu daha rahat bir şekilde yapmamızı sağlar. Makine yatağı ve halkaları Fuji'dir.
Tamam.
Zaten Fuji olup bu fiyatta olan tek üründür. Gayet güzel bir kamıştır.
Halkalar. Halkalar peki nedir?
Halkalar Fuji.
Fuji'nin.
Makine yatağı da Fuji'dir.
Makine yatağı. Güzel.
Makine yatağı da Fuji'dir. Yani gayet güzel bir kamıştır. Bunun bir de 2.44 1.12 olan modeli var. Ama kamışların karakteristik özelliklerine göre konuşmamız gerekirse daha geniş açılı hem aji hem artık taş balıklarıyla falan oynanılacaksa bu kamış daha doğru olur 1.12'ye nazaran. Çünkü 1.12'de hissiyat daha düşüktür bundan. Yani bundan daha düşüktür 1.12'nin hissiyatı.
Tamam.
Hemen fiyatını da söyleyeyim size. Normal liste fiyatı güncel bugün itibariyle 545 lira.
545 lira.
Firmanın bize tanımış olduğu haklarla %5 internet indirimim var.
Havale indirimi. Hı hı.
517 liraya geliyor. Artı 5 de havale indirimi var. 491 liraya geliyor.
Tamamdır.
Ama
Peki usta, şimdi bu kamışın altına nasıl bir makine takmalıyız? Kaçlık takmalıyız? Yani bir de onu anlat bana. Biliyorsun ben acemiyim. Yeni başlayacağım bu işe.
ona yine mesela bunun da altında makineler olabilir.
Nedir makine?
Makinamız LT1000, Daiwa LT1000 Ninja. 5 kilo draklı. Bir turda 64 santim sarar.
Süper.
Gayet hafif. Bizim kamışımızla da kamışımızın halka çapına uygun olacak şekilde binlik.
Makine boyutları hakkında şöyle söyleyebilirim. 1.10'a, 1.10 bir kamışa binlik makine daha doğru olacaktır. Çünkü şöyle bir fark var aralarında. Mesela 1.12'ye ben 2000 makine kullanıyorum. 1.10'da da 1000'lik bir makinem var. Onun sebebi de şudur. Şu makinenin kafası ile halkanın arası 1.10'da daha kısadır. 1.12'de daha uzak olduğu için büyük kafa makineyi kurtarır. 1.12, 2000'lik makineyi.
Hı hı.
Ha 1.10'da 2000 kullanılmaz mı? İyi, kaygan, ince bir iple kullanılabilir. Ama bu demek değildir ki mükemmel sonucu elde edebileceksiniz. Biraz kumar oynamış olursunuz. 1.10'a 1000'lik makine daha doğru olur.
Tamam. Peki nasıl bir ip tavsiye edeceksin bize?
Buna 0.6 kalınlığında ideal olacak şekilde çekerleri yüksek, Japon menşeli kaygan bir ip koymamız lazım. LRF'de mesafe önemli. Çünkü attığımız malzemeler hafif malzemeler. İp inceldiği için bazı durumlarda bu sefer çekerden dezavantaj yaşıyoruz. Bundan dolayı ince ve çekeri yüksek olması gerekiyor. Ama şöyle bir handikapı var. Her ip aynı ölçülerde olmadığından dolayı EFTA iplere onay vermediğinden dolayı dünyanın çoğu yerindeki iplerin kalınlık ölçüleri farklı. Burada bizim baz almamız gereken Japon menşeli iplerin kalınlıklarını seçmemiz. Mesela Gosen'in 0.6'sı. Bu Go standartında bir iptir. Japonların kendi standartı, ip kalınlık standartı. PE olarak değerlendiriliyor.
Nedir ölçülerini de görelim.
0.6.
6.4 kilo yazmış, 14 libre, 150 metre, 0.6 P.
Evet. Evet, 132 milim yazar.
Made in Japan 8 kat.
132 milim yazar. Ama mesela görüyoruz forumlarda veya gruplarda Çin'den 0.6 bir ip alınıyor. Ben bunu söylediğim zaman 0.6 PE 132 milim dediğim zaman 0.13 LRF'de olmaz diye tepkiler alıyorum mesela. Ama bu bunun orijinal milim kalınlığıdır.
Evet.
0.6 milim bir ip olmaz zaten. Yani olamaz. Bana getirdikleri zaman karşılaştırmam için hani Çin'den bak 0.6 aldık gibi söylenimlerle ben onlara bu ipin 0.18'ini gösteriyorum. Benim gösterdiğim 0.18 bile ondan daha ince. Yani bunu böyle düşünmeyin. Japon menşeli bir ip olabilir.
Tamam.
Gosen 06 veya Grand 06.
Peki bu ipi de taktık. Hangisi daha ucuz? J-Braid Grand mı bu mu?
Bu daha uygun fiyatlı.
Tamam. Peki bu ip şöyle masaya koyalım.
Aralarında çok bir fiyat farkı yok ama
Masamıza. Makinamızı da istersen masaya koyalım.
koyalım.
Bir de kamışımız var.
Tamam. Buna bir klips lazım.
Evet.
Bir paket klips. Onu hediye edersin bana artık.
Ederim tabii canım. Madem yeni başlıyorsun. Bu işi bilsen etmem bak.
Tamamdır. Eyvallah. Şimdi bir binlik makine.
Binlik bir makinemiz.
1.10 gram bir lrf kamışımız var.
Evet. 0.6 ipimiz var. Çift sıfırda snap'imiz var.
Lrf takımımız tamam. Ben bu takıma kaç para vereceğim? Şimdi bana bir fiyat verir misin? Klipsi, ipi, makinesi ve kamışıyla beraber.
Tabii.
Buradan alıp gideceğim. Normal fiyatları, bunların internet satış fiyatlarını da görelim. Evet, şimdi takımı yaptık.
Şimdi
Fiyat alacağız.
güncel liste fiyatlarıyla 545 lira kamışımız.
Hı hı. Tamam.
Bunlar indirimsiz fiyatlarıdır.
Eyvallah.
687 lira makinemiz.
Tamam.
234 lira da ipimiz.
Tamam.
Bunlar liste fiyatları. Liste fiyatlarıyla 1466 lira yapıyor.
Klips.
Klips hediye etmedik mi?
Hediyem, tamam, eyvallah. 1466 lira.
1466.
Tamam. İndirim yapacak mısın?
Normal site indirimiyle alınırsa
Hı hı.
site indirimiyle olan fiyatı da 1379 lira.
Eyvallah.
Eğer müşteri internet üzerinden havale ile alırsa da 1440 lira.
Süper.
Ama yanımıza gelen, kahvemizi içen, çayımızı içen abilerimize
1400'e bağlı o 40 lirayı da bir şeyler yardımcı oluruz.
bir şekilde yardımcı oluruz veya bize ulaşan.
Tamam, eyvallah. Yani ortalama 1400 lira desek düz 3 aşağı 5 yukarı ya da 1450 desek.
Tabii 1300, 1400.
Ha, tamam.
Tabii sadece bu kamışı, makinesi, ipi.
Tabii yemler hariç.
Yani yemleri yok. Veya şunu da belirtmek istiyorum yine abi. Bunun altında da takımlar kurulabiliyor. Yani bir iki kalite altına da takım kurulabiliyor.
Mesela o kaç paraya denk gelir?
O ne kadara denk gelir?
Buna bütçem yetmedi diyelim.
Yani yine afaki bir yapmam gerekirse hemen söyleyeyim onu da. Bu sefer bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ha tabii bunda kullandığımız bazı şeyleri orada da kullanabiliriz. Yani atıyorum ben şimdi komple bir değişik bir takım kuracağım. Daha uygun fiyata çekmek için bu işin minimumunu gösterebilmek adına. Ama dersiniz ki mesela o kurduğum takımda ben bu ipi istemiyorum, ben iyi olan ipi istiyorum dersiniz. Öyle de olabilir. Ama komple takımı değiştirip daha uygun bir minimumda, tabii bunun altına da düşmemeniz gerekiyor.
Minimum takımda
Çünkü bunun altında evet makinamız ipe uygun olmaz.
sıkıntı yaşamamak için. Tabii.
Kamışımızın işte daha yumuşak bir kamış olabilir. İpimiz problem çıkartacak bir ip olabilir. Onunla alakalı da hemen şöyle göstereyim.
Açayım o ürünleri de.
Açalım bakalım. Ne var ne yok.
Makinamız yine LT1000, Daiwa LT1000. Bu sefer Crossfire. Aşağı yukarı aynı özelliklerde bir makine. Biraz daha ağır bir makine. Burada geri tahliyesi yok.
Gramaj olarak çok yani 30-40 gram 50 gram bir şeydir.
O kadar yoktur bile.
Yoktur değil mi o kadar?
O kadar yoktur bile.
Çok kullanan var. Bu makine de güzel bir makine.
Ya ben söylüyorum, bunlar hep fiyat performans ürünleri.
Evet.
Yani bu Legalis tamamen fiyat performans ürünü.
Tamam. Peki buna yine Gosen ip mi sararız?
Yine Gosen sararız.
Uygun değil mi? İp.
4 kat bir Gosen sarabiliriz.
Tamam.
Daha uyguna düşüreceksek.
Kamış ne vereceksin?
Hemen onu da göstereyim.
Crossfire LT1000.
Böyle. Bu Kaptan marka.
Hı hı.
Captain. 2.10 boyunda 2.12 atarlı. Bu tabi materyal malzeme kalitesi bakımından daha düşük bir kamış olduğundan dolayı Legalis'e göre biraz daha yumuşak bir kamıştır.
Evet. Tamam. Fiyat ne olacak peki?
Makineyle beraber.
Aha, ipi de 4 kat Gosen koyalım.
İp olarak ipi 4 kat Gosen koyabiliriz veya iyi bir uygun fiyatlı 0.6 da koyabiliriz.
Tamam, o da olur. En düşük fiyatını ver o zaman sen bana.
En düşük fiyatı hemen söyleyeceğim onu da. Bunu böyle takayım. Ya keza bunda da şöyle bir şey var. Bakın halka küçük. Yani bu halka 20.
Evet.
20'lik bir halka. Makineye yine yakın. Bunda da 2000 makine olmaz mesela.
Aynen.
Onu da belirteyim yine. Bunu böyle koyalım. İçelim yerimize. Kamışımızın güncel liste fiyatı, indirimsiz iskontosuz liste fiyatı 322 lira.
İnternette perakende satılan fiyat.
Bu iskontosuz perakende fiyatı.
Tamam. Hı hı.
Makinamızın iskontosuz güncel fiyatı 463 lira.
Tamam.
Söylediğim 06 ipimizin Dynamic en uygun iplerden.
Dynamic. Kaptan marka mı?
Evet, 150 metre. Bunun da güncel liste fiyatı 109 lira.
109. Toplam ne yaptı?
İndirimsiz şekilde liste fiyatları güncel olarak 894 lira yaptı.
Peki ne yapacaksın bize bunu?
895 lira yaptı. Bunu kamış 322 lira site indirimiyle 290 liraya geliyor.
Hı hı.
Makinamız havale indiriminde 418 lira güncel olarak.
Tamam.
İpimiz de şu anda 98 lira indirimli şekilde, yani 806-800 liraya bir müşterim bunu internet üzerinden alabiliyor. Ama yine söyleyeyim, buraya gelirse aynen öyle daha farklı fiyatlarla da yapabiliriz.
Buraya gelirsem tabii çay içmeye. Eyvallah.
Ama bu kurduğumuz takım, az önce kurduğumuz takım işte binlik bir makine bu.
Gel böyle.
Bu işin problem çıkartmayacak ilk basamağıdır.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Uğraştırdım seni.
Estağfurullah.
Şimdi kahvemi içebilirim.
Şimdi kahveni içersin aynen. Kahve içmesen vermem zaten takımı biliyorsun.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün bu videonun sonuna geldik. Tevfik kardeşimle beraber güzel bir video çektik.
Eline sağlık abi.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hadi selametle.
Kardeşim hayırlı işler olsun. Kendine iyi bak.
Eyvallah abim benim.
Hadi eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Evet. Tevfik'le vedalaştık. Burada gitmemi istediğiniz herhangi bir yer varsa yazın. Konuşuruz. Eğer dükkan müsait olursa oraya da geçerim. Kabul ederlerse. Etmezlerse yapacak bir şey yok.